Korumadan ayrılmadan önce bilmen gerekenler. Koruma kararının uzatılması. 18 yaşına yaklaşıyorsun ve korumadan ayrılmaya hazır hissetmiyor musun? Endişelenme. Eğitime devam etmesen bile bir iş ve meslek edinerek kendi kendine yeterli olman amacıyla koruma kararını 20 yaşına kadar uzatma talebinde bulunabilirsin. Lisans ve lisansüstü eğitimine devam etme durumundaysa koruma kararın 25 yaşına kadar uzatılabilir. Sosyal ekonomik destek. Korumadan ayrıldıktan sonra maddi ihtiyaçların için sigortalı bir işe girene kadar 2 yıl süreyle sosyal ve ekonomik destekten yararlanabilirsin. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı korumadan ayrılan gençlere en fazla 2 yıl süreyle sosyal ve ekonomik destek sağlıyor. Sosyal ve ekonomik desteğe adres kaydının bulunduğu ilçedeki sosyal hizmet merkezinden başvurabilirsin. Barınma. Korumadan ayrıldıktan sonra barınacak bir yerin yoksa bu durumu koruma altındayken seninle ilgilenen sosyal çalışma görevlisiyle paylaşmalısın. Korumadan ayrıldıktan sonra ise barınma desteği için Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İl Müdürlüğü'nde bakım sonrası rehberlik ve izleme birimlerine başvurabilirsin. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarıyla yapılan protokol gereği şartları sağlaman durumunda en fazla bir yıla kadar barınma desteğinden yararlanabilirsin. Korumadan ayrılmadan önce şunları gözden geçirmelisin. Korumadan ayrıldıktan sonra nerede ve kiminle yaşayacaksın? İşe yerleşme en az kaç ay içinde gerçekleşecek? Bu sürede geçimini nasıl sağlayacaksın? Korumadan ayrıldıktan sonraki sürece ilişkin bir planlama yaptın mı? Koruma sonrasında sahip olduğun hakları ve erişebileceğin hizmetleri biliyor musun? Yalnız değilsin. Koruma altındayken ve korumadan ayrıldıktan sonra desteğe ihtiyaç duyarsan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İl Müdürlüklerine, ayrıca Hayat Sende Derneği danışma hattına başvurabilirsin.